Günün sonunda kolay para kazanmak isteyenlerin hayalleri hüsranla sonuçlanıyor. Ellerinde avuçlarında ne varsa hepsi gidiyor.
Adet zincir gibi bir sistemleri de vardı. Getirirsen bir üyeyi sana ekstradan %10 komisyon daha veriyordu. Cezbettiler insanları. Böyle böyle derken insanlar kaptırdı kendini ama sonuçları hüsran oldu.
Söylediği gibi hüsranla sonuçlandı. Kolay yoldan para kazanmak istedi. Dolandırıcıların tuzağına düştü. E-ticaret uygulaması adı altında 75 bin lirasını kaybetti.
Sadece uygulama vardı elimizde olan. Bunlarla biz geldik ama o şu an uygulama da yok ortada.
E-ticaret tuzağı mağdurlarından biri İstanbul'da yaşayan 41 yaşındaki bir adam. Geçtiğimiz Ekim ayında arkadaşlarının önerisiyle telefonla e-ticaret yapan uygulamayı indirdi. Kendisine satış yaptıkça komisyon alacaksın denildi.
İşlerindeki 30-40 tane arkadaşım vardı. Hepsi de uygulamanın içindeydi. Hepsinin kar ettiğini kendi gözlerime şahit oldum. Kendim de uygulamayı başlayınca kar ettiğimi gördüm.
İlk başlarda küçük miktarda paralar yatırdı. Uygulamaya güveni artınca yüklediği para miktarını arttırdı.
Kâra geçtikten sonra komisyonlarda %10'dan %30'a çıkardı. Sayılı günlerde 3-4 gün içinde yatırdığınız paranın %30 olarak alacaksınız dedi. Bugünlerde kampanya var dedi. Biz de güvendiğimiz, inandığımız için biz de paramızı yatırdık.
Dolandırıcılar önce bankaya para yatırmasını istedi. Daha sonra gönderilen paraların kripto para olmasını söylediler.
Öyle gönderdik. Ama şayet o gönderdiğimiz son para 75.000 TL'den biraz daha fazla. Bu parayı gönderdik ama neticede geri alamadık.
Parasını geri çekmek istediğinde artık çok geçti. Uygulama kapatılmıştı. 75 bin lira dolandırıldığını anlayınca suç duyurusunda bulundu.
Geri çekmek istedik ama ayın 19'undan beri paramızı alamadık. Daha sonra bir hafta 10 gün sonra da uygulama kapandı. Ben de bu süreçten dolayı adliyeye geldim, şikayetçi oldum.
Düğün konvoyunda ölümle dans.